Merhaba, ben Banu. E, bugünkü videomda bana gelen bazı sorular vardı. Her zaman gelen sorular var. E, onlardan e, son gelen tarihlere, e, son gelen tarihlerden başlamak üzere e, bazılarını cevaplayacağım. Mesela ilk Zekeriya Genç'in sorusuyla başlamak istiyorum. altı Mayıs'ta bana yazmış. Şöyle demiş: Merhaba Banu Hanım, ben Kastamonu Meslek Yüksekokulları İnsan Kaynakları Yönetimi birinci sınıf öğrencisiyim. Gerçekten bu bölümü çok seviyorum. Bu sene Anadolu Kariyer'in sertifika programına katıldım. Bölümle alakalı yedi sertifika aldım, maşallah gayet güzel. E, Seneye de D G S ile Sakarya'ya geçmeyi düşünüyorum. Bu yıl staj yapmamız gerekiyor. Yalnız Kastamonu'dan yazıyormuş bu arkadaşımız. Kastamonu küçük e, bir şehir. E, Bana ne önerirsiniz diyor. E, Zekeriya, gerçekten sana e, önerim şu olur stajla ilgili olarak. E, Olabilecek e, orta ve büyük ölçekli Kastamonu'da e, sanayi kuruluşları olabilir, e, fabrikalar olabilir. Onlara gönderebilirsin. E, Yani şuna dikkat etmeni öneriyorum. E, Alacak stajyer sayısı fazla olabilecek e, olan, bunlar da genellikle büyük ölçekli kurumlar olabiliyor. E, Bu nedenle bunlara dikkat ederek başvuruda bulunmanı öneririm. E, Dolayısıyla seçim şansın ya da e, onların senin seçim şansı daha fazla olabilir. E, Bu arada insan kaynakları ile ilgili görece orta e, ölçekli kurumlarda da bu imkanı bulabilirsin. E, Ama onlarda işler biraz informal yürüdüğü için ben sana öncelikli olarak büyük kurumsal şirketlere yönlenmeni öneriyorum. Bu, bu orada daha fazla şey de öğrenebilirsin. Büyük kurumsal şirketlerin insan kaynaklarına yaklaşımlarını daha iyi gözlemleyebilirsin. Dolayısıyla bu sanki daha uygun gibi, ben sana bunları öneririm. E, fakat küçük bir şehir, e, İstanbul'da ya da büyük şehirlerde bile e, inan ki stajla ilgili e, arkadaşlarımızın ya da genç arkadaşların e, yer bulmaları zor oluyor. Değil ki e, daha küçük şehirlerde. Onun için benim önerilerim e, Kastamonu'daki büyük entegre e, sanayi kuruluşları var. E, hani sayıları çok fazla değil ama e, olduğu kadar hepsine başvuruda bulunabilirsin. E, bir sonraki e, soru e, Gülşah Can Sofuoğlu'ndan geliyor. E, Şöyle demiş: merhabalar Sayın Çakar, çok resmi bir giriş yapmış. Ben Hacettepe Üniversitesi Kimya Bölümü mezunuyum. E, aile zorlamasıyla bu bölümü seçtim. Ve sevmediğim bu alanda hiç çalışmadım. Yönetici olmak istiyorum. E, ama önce İ K uzmanı olmak istiyorum. Birçok kolu var. Nereden başlamalıyım ki buna yazılarımda genellikle değindim. E, İK'ya başlamak isteyenler için Yol Haritası isimli bir e, yazım var. Zaten blogta da ön sayfaya onu yapıştırdım arkadaşlar. E, yapışkan bir e, yazım. Dolayısıyla sabit bir yazım. Onu, e, e, okuyabilirsiniz. E, ne sertifikası almam gerekir diyor. Evet, insan kaynaklarının birçok e, kolu var. E, bir kompakt bir insan kaynakları e, uzmanlık programına katılabilirsin. E, sanıyorum Ankara'dasın çünkü Hacettepe'den mezunsun, bilmiyorum yazmamışsın nereden olduğunu. E, dolayısıyla bulunduğun şehirde e, modüler bazda belirli bir süre süren e, insan kaynakları sertifika programlarına katılabilirsin. E, her bir bölümden bahseder bu programlar. Dolayısıyla o bölümler içerisinde de belki bazıları diğerlerinden daha öne çıkar senin kalbinde, aklında. E, dolayısıyla insan kaynaklarında o alanına doğru yavaş yavaş e, ilerleyebilirsin. Ama öncelikle o alanları gö- e, görebileceğin ve sana gösterebilecek bir program içerisinde yer alman gerekiyor. E, yönetici olmak istemek ise e, biraz tecrübe kazandıktan sonra ya da ilerledikten sonra, e, deneyimlendikten sonra olabilecek bir şey. E, dolayısıyla her şeye adım adım e, ilerlemek gerekiyor. E, başarıya ulaşan insanların da yavaş yavaş ve adım adım ilerlediklerini görüyoruz. E, onun için öncelikle büyük bir, e, kompakt bir e, sertifika programına katıl. Onun içerisindeki İ K e, bölümleri hangileri, onları bir gözlemle, kendine en yakın olanları orada hissedeceksin zaten. E, bu konuda bir kurum önerisi almak istiyorum sizden demişsin. Ben zaten söyledim. E, hangi yer, e, şehirde olduğunu yazmamışsın, onun için bilmiyorum. E, bunu tüm e, bana yazanlara söylüyorum. Büyük e, şehirlerde tabii ki bu imkanlar daha kolay, daha rahat. E, Araştırmanızı, bunu defalarca söyledim, yazılarımda da söyledim. E, söylemeye de devam edeceğim. E, belli başlı kaliteli kurumları seçin. Üniversitelerin e, sertifikalı İ K uzmanlık programları olabilir. E, ya da belli başlı büyük kurumların e, sertifika programları olabilir. E, bunları seçmenizde fayda var e, sizler için. Hem network açısından hem de e, e, uzun soluklu e, birçok modülden oluşan programlar sizlerin bilgi birikimi için de daha iyi olacaktır. Ee, ve bir başka arkadaşımın sorusuna geçiyorum. Rabia Dikici. Ee, bana ne demiş? E, merhaba, yazınız beni çok etkiledi. İ K için yol haritası yazısından bahsediyor. Teşekkür ederim. E, her zaman kendimi geliştirmeyi seven, bana uygun kurslara katılmayı seven e, bir kişiyim demiş. E, M E B onaylı uzaktan eğitim insan kaynakları yönetim belgesi alıyorum. Çok uzun bir tanımlama yapmışsın e, Rabia'cığım. M E B onaylı uzaktan eğitim. Sanıyorum bilgisayar başından bir eğitim alıyorsun ki dünyada zaten hani e, bunun üzerine gidiyor biliyorsunuz. E, arkadaşlar e, dijital trendlerde de e, geleceğin trendlerinde de e, herkes kendi öğrenme stilinden e, aslında mesul ve herkes kolaylıkla kendisi araştırarak da öğrenebilir. Ama belirli bir disiplin gerektiriyor. E, dolayısıyla uzaktan eğitimleri de ya da bilgisayar başından eğitimleri de ben çok destekliyorum. E, her türlü dijital eğitimi.
Ben lise mezunuyum demiş Rabia. E, bu meslekte bir iş, kariyer sahibi olamaz mıyım? Bu işi gerçekten çok istiyorum. Tabii ki olabilirsin. Arkadaşlar, lise mezunu olan e, insanlar kariyer sahibi olmayacak diye bir şey yok. Üniversite mezunu olan insanlar da kariyer sahibi olacak diye bir şey yok. E, buradaki en önemli ayrım e, bence şu: sizin isteğiniz e, ve gayretiniz. Hani kader gayrete aşıktır derler ya, çok doğru. E, ne istediğinizi bilmeniz ve e, bunun üzerine e, kendinizi e, geliştirmeniz, disipline etmeniz, o istediğiniz şeyin e, birçok noktasını öğrenmeniz. Bana kimse demedi insan kaynaklarına gir, insan e, İ K ol, İ K'cı ol, oraya yönlen vesaire. E, ben e, ekonomi bölümü mezunuyum. Yani iktisadi idari bilimler, maliye bölümü mezunuyum. E, Ve ben e, insanlarla iletişimi seven bir yapım olduğu için e, ve e, insan kaynakları da o zamanlar çok çok popüler değildi. Ben e, iki bin bir mezunuyum üniversiteden. E, ve iki bin üç yılından beri de insan kaynaklarının içinde çalışıyorum. E, dolayısıyla ben kendi araştırmalarım, kendi yönelimlerim, e, kendi, e, kendi kendime gayretlerim neticesinde insan kaynakları diye bir bölüm varmış. Hani ben e, oraya doğru yönleneyim diye düşündüm ve ilk zaten en büyük şansım büyük bir kurumda iş hayatına başlamak oldu. E, I S O beş yüz firmalarından birinden e, adım atmak oldu iş hayatına. Bu benim en büyük şanslarımdan biriydi. Fakat ondan sonra kendi insan kaynaklarına yatırımımı kendi kendime yaptım. Yani kurslar araştırdım, ne bileyim sertifika programlarına katıldım. Kurumuma da söyledim ben bu alanda gelişmek istiyorum, ilerlemek istiyorum vesaire diye. E, dolayısıyla çalışırken de aynı zamanda hani kendime de bu konuda yatırım yaptım ve yazımda da söyledim. Her zaman da altını çiziyorum. Bir insanın kendine yapacağı yatırım en önemli ve en e, büyük, en kıymetli yatırımıdır. E, onun için kendi e, mesleğinize, kendi ilgi duyduğunuz e, şeye yatırım yapmaktan çekinmeyin. İmkanlarınız dahilinde arkadaşlar. E, olabilirsin tabii ki ama biraz e, şimdi buradan da sizi her, e, kandırmak gibi bir e, emelim yok. E, e, bu nedenle doğruyu söylemek de gerekir. E, biliyorsunuz hani şu anda ekmek aslanın ağzında değil, aslanın midesinde. Birçok e, hani böyle yüksek lisans dediğimiz, doktora dediğimiz, yani hani eğitimin son demlerinde olan insanlar dahi iş bulamıyorlar zaman zaman, zorlanıyorlar. E, onun için burada önemli olan şey e, bir işi en iyi şekilde yapabilitenizin olması ve kendinizi o konuda geliştirmeniz. Ee, belki insan kaynaklarının her bölümünde çalışamazsın veya e, maalesef bir yerine kadar gelebilirsin belki. Çünkü rakiplerin olacaktır. Belki onlar lisans mezunu, belki başka bir şey. E, dolayısıyla e, Aslında şunu da söylemek istiyorum. E, birçok yerde de e, benim de şahit olduğum, e, hani böyle büyük kurumsal şirketler dediğimiz büyük kurumlarda dahi bazen lise mezunu ya da ön lisans mezunu arkadaşların da e, istihdam edildiğini, hatta bazı pozisyonlara geldiklerini e, görüyoruz, biliyoruz, duyuyoruz. Dolayısıyla hani galiba burada iş insanda bitiyor. E, ve e, kurumla e, o kişinin kimyasının uyumunda bitiyor. Onun için herkese şans var. E, ben öyle söylemek istiyorum ama gerçekçi olarak aynı zamanda Rabia, bu nedenle yolun açık olsun diyorum sana. E, arkadaşlar zaman zaman bu videolarımda sizlerin sorularınızı cevaplamaya devam edeceğim. Bana lütfen yazın. Mail adresim e, altta yazarım. Bilgilere de koyuyorum alttaki e, açıklamalar bölümüne. E, mail adreslerim zaten web sitemde vesairede yazıyor. Sosyal medya hesaplarından da beni takip edebilirsiniz. Sorularınızı her daim bana ulaştırabilirsiniz. E, yazıyla dönemiyorum. İşte böyle e, videolar çekerek YouTube kanalıma yüklüyorum ve dolayısıyla e, sizler de takip ederseniz e, sorularınıza cevap verdiğimi göreceksiniz. E, bu arada e, hem abone olmayı unutmayın kanala, hem de bildirimler bölümü var. E, o bildirimler bölümünde de o zil e, tuşu var. Oraya tıklarsanız e, en yeni videolar geldiği zaman mutlaka sizin haber kaynağınıza, bilgi kaynağınıza düşüyor. E, ve devam edeceğim bundan sonraki videolarda da e, sizlerin sorularınızı cevaplamaya. E, herkese sevgiler, selamlar, gelişim yolunuz açık olsun.